Evet arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayalım. Yorum da atarım rica etsem. Teşekkür ettim. İyi maçlar. Başlamadım. Ama maçın uçak kısmına geçelim. Ve kaldığımız yerden devam ki. Çık buradan. Çıkar mısın buradan ya? Şimdi atlıyoruz. Büyük yerden X de uzak anasını satayım ya. Şaka gibisin oyun be. Vallahi şaka gibi oyun. İki yerde uzak. Yani en iyi yer burası şu anda. Şöyle biz kendi internetimizle oynayalım. Bu internet bir gidiyor bir geliyor bir gidiyor bir geliyor, olmaz.
Dinobots, crush enemy!
Takipten çık kardeş, ben seni takip etmek istemiyorum. Oyun anla bunu.
Not bad.
Ben istemiyorum. Ben seninle atlayacağım. Kapışko, kapışko. Hadi bakalım. Bak
Big Grimlock strongest.
Bu bizimdir.
Grimlock no
İşareti kaldır lan. 700 metre, 600 metre, 500 metre düştü. Geç. Arkadaşlar inşallah yetişiriz ya biz. Gözlerim bu mavi. Of, yanımda nasıl geliyor ya? Konuşsaydık bari kardeş. Bu ne samimiyettir be ya. Ve açıldı. Kardeş herkes yüzü buraya alacak yani. Ben keşke takımı takip edeydim. Takım, canım takımım. Ben atlayamadım ya, çok kötü oldu işte.
Çok güzel. Ya ben böyle düzgün maç istiyorum işte ya. Ben çok şey istemiyorum bu oyunda. Tamam, çok güzel bir şekilde aldık bunu da.
Awesome.
Bunu istiyorum. Koruma şurada kalabilir işte. Teşekkür ettim oyun. Aga bence güzel bir maç çıkar ya bugün. Valla yoruldum. Bu kaçıncı maçım oldu? 15. maçım oldu galiba, yeter daha. Video çıkmadı gitti. Önümde. Allah belanı versin ki. Pus. Pus eme pus.
Watch out!
Oğlum molotof niye atıyorsun? Manyak mısın lan sen 4 numara? Vallahi manyağın teki, beni öldürttü ya la 4 numara.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
E kendin de öldün, beni de öldürttün. Senin yapacağın işe tüküreyim. Ben hiçbir şey demek istemiyorum sana ya. Hadi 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 hadi. O kolum ağrıyor lan. Ana. Lan niye böyle oldum ben? Evet arkadaşlar, işte 4 numara. Hani diyorlar ya 4 numara numunesi yüzünden öldük. Takım arkadaşı değil başka bir şey, yemin ediyorum ya. Adam bana gelmiş molotof atıyor. Lan düşmanın mıyım ben, arkadaşım mıyım?
Ya ben buradan çok korkuyorum aslında. Burası sıkıntılı yerlerden biri. Bak şu buraya geldim. Oraya gidemiyorum ben, korkuyorum. Pantolonlarım yoktu. Ya bu silah sayesinde ben 2 kill aldım ha. Allah var yukarıda. 4 numara başka yeri yoktu değil mi kanka? Üstüme geldin yani, burayı tutmaya geldin yani. Harbi diyorum sana, başka yeri yok değil mi? Bence yeri yok başka. Neyse. Ver ver loot ver. Kaldı kalsın kanka ya, silah biraz şey. Sıkıntılı. Bu oyunun bir ışığını açayım ya. Gözümüzün önünü görelim canlılar. <laughs> M4 düş. Ah, tamam. Neyse şey düştü bari. Şu evi lootlayacağım ben. Ben evi çok seviyorum. Hem lootu güzel hem evin görüntüsü de çok güzel. Çok seviyorum yani. Yani lootun olmazsa gel bu eve gir, her şeyini çıkar. Bak M4. Ben M4'ümü istiyordum. M4 çıktı bana. Böyle biraz şey kalıyor ya, şey kalıyor diye ben çok üzülüyorum. Buraya alayım. Öldü ki. Ben gidip şarjör alayım. Ne yapalım? Gidip şarjör alalım. Et çoktan iyidir. <laughs> Sizi fazla sıkmayalım. Şöyle hemen durduralım. Evet arkadaşlar, çıkışımızı da yaptık. Adam var.
Oy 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 oy. Kaçma lan. Bu 4x. Harbiden bana gelmiyor, ona emin oldum. Ama o bir ara onun hiç canı kalmadı ha bu arada. Harbiden canını bitirdim. Kanka 3 var mı 3? 4 kullanılmıyor ki. E bak ya. Vallahi şans var bu adamın. Kanka adam <laughs> arabadan kaçıyor. Nereye kaçıyorsun kanka sen? Öleceğini bilir ya. Bile bile kaçıyor. Oraya almam lazım. Bu çatıya almam lazım. Kanka belki 3x çıkar. O içine lootlayarak gireceğim. 6 olur, 3 olur. Hı. Bereket versin. 2x 762 çıktı bari bir. Şey yapacağım ben, 4'ü alacağım da. Kral headshot yedin, anasını satayım, sen orada nasıl ölmüyorsun ya?
Your teammates can still recall you.
İnşallah bu Araplar beni çağırır ya.
Please recall me. Got it. Got it.
Korkuyorum bu Araplar bizi çağırmıyor ya. Ha bak. Yaptığı iş işte, yemin ediyorum ha. Bu ne yapıyor? Oğlum zaten orada adam var, manyak mısın çocuk sen? En mantıklı arkadaş bu da çağırmıyor. Bu da çağırmıyor. Bu da nereye gidiyor? Bak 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 bak, yaptığı işe bak, yaptığı işe bak. Evet, inşallah seneye kurtarırlar lan, kurtarma bitecek. Onun için üzülüyorum ben. Abi 3x herkese çıkmış, bir bana çıkmamış ya lan. Bileydim parayla alırdım. Çıkmayacağını bileydim parayla alırdım.
Please recall me.
Oğlum git beni çağır lan. Bak orada adam var lan. Bu da ölecek. Vazgeçtim adam. Nasıl ölsün? İnşallah bunlar çağırırsa ben sizi bekletmeyeyim hiç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi direkt geldik. Hemen o Roxy'nin lootu çok hoştur ya. Şimdi ben lootuma girdi ya bir de. Araba. Yani ben senin gibi kill çalan bir şey demek istemiyorum. Böyle bir kill çalış yok. Neyse, çağırdığına şükredeceğiz. E baba. Her şeyimizi almış ki.
Please recall me.
Valla bunlar bence adam vurmuyor ha. Tıklara yer öldü. Tıklara yerde adam ölüyor. Ben anlamadım ki.
I'm recalling a teammate.
Lan 3 veriyor, 3, 2 veriyor, lazer veriyor, holo veriyor. 3x vermiyor oyun. Yine 4x verdi. Lan 3x versene lan. Bence bunun lootunda olur. Ya işte budur be sonunda. Pantolonlarım yoktu. Süpürgemi de çalmışlar. Kirkizler.
Bir şey alırsan yoğurt. Ocağına git.
Kaldığımız yerden devam edirik. Ben de alın lan. Oğlum bu ne? Ne oluyor? Oğlum bir sakin ol. Oyun. Pantolonunu elim yıktı. Çık lan önüme. Bak bak. Ne yapıyorsun? Görmüyorsun mi? Kör müsün oğlum sen? Evet. Sola kır. Yapacağını keseceğim.
Marked a location.
Senin süreceğin arabanın.
Watch out. Watch out.
Arabada hasar bırakmadı lan. Yok, durduğu yere bizi öldürtecek, yemin ediyorum öldürtecek. Manyak mısın oğlum sen? Kafanda sıkıntı var oğlum. Böyle uzanırsan gördü. Böyle indirirsen. Gördü. Onu da indirirsen. Başka yok başka. Hı? Hey oğlum.
هيا بنا.
Hayabine hayabine sen killeri aldım ya, nasıl hayabine diyor ya. Bak çalma. Çalma işte, her şeyi yap, benden kilimi çalma. Adam var. Adam varsa biz de varız. Kaçıyor kaçıyor, kaçma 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 lan kaçma. Hayabine seni şimdi öldürürsen kafayı yorum. Dedim ben çalım çalamadım. Adamlar ne hoş çalabiliyor, ben çalamayayım ya. Oğlum buralardadır lan, ben az önce burada öldürdüm lan adamı. Neyse. Bu çıktı, hareket. Ben dolgunlarım yoktu. Adam
Marked a location.
AVM mi attı? Şaka mısın sen? Ben seni görmüyorum.
Buggy çıkardı lan. Bak takım güzel, mükemmel bir takımımız var ama killerimi çalmasalar daha güzel olacak. Ölsene bot. Vallahi kill gidecekti boşuna lan. Sıkıyorum sıkıyorum boş ölmüyor. Takacaksın biliyor musun? Nerede mesela oradalar değil mi? 4x de 5 kuruş etmiyor ki kanka. Bütün her şeyi ben 3'e diye ayarladım. Aga bizim oraya acil gitmemiz lazım, ben çıkıyorum. Arabanız var. Buradan yiyeceğim ya ben. Daha kalsam daha mantıklı olur. Of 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 of, adamımızı çok kötü vurdular ha. Ben nereden görüyorsun kanka sen? Gelin lan gelin. Dostum dostum güzel dostum. Winner chest aldım. Yes yes yes, winner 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 chest. Bir bakayım. Of, AVM varmış lan. AVM'yi bir kullanamadım ya lan. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Çok güzel bir maçtı. İyi günler. Abone olup beğeni atmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür ederim. Görüşürüz.